bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz yirmi yılları arasında H bir N bir virüsünün ölümcül bir alt türünün yol açtığı grip salgınıdır. İspanyol gribi on sekiz ay içinde elli ile yüz milyon arası insanın ölümüne sebep olarak insanlık tarihinde bilinen en büyük salgın olmuştur. bin dokuz yüz on sekizin ilkbaharında her şey güzelken A B D'nin New Mexico eyaletinde askerler grip salgınıyla karşı karşıya kalmıştı. Birkaç ayda orduda birçok asker hastalanmış, sonbahara gelindiğinde Kansas eyaletine sirayet etmişti. Birinci Dünya Savaşı'nın devam ettiği günlerde A B D'den Avrupa'ya savaşmaya giden askerler hastalığı da beraberlerinde taşıdı. Böylelikle yerel bir vaka küresel krize dönüşmüştü. Salgın o kadar hızlı yayılmaya başlamıştı ki kimse bir şey anlamamıştı. Genç ve sağlıklı askerler hastalığı yakalandıktan sonra burun kanamasıyla karşılaştılar ve çoğu kırk sekiz saat içinde nefes almaya çalışarak öldüler. Genç nüfus virüsün hedefinde olunca kamu işleri de aksamaya başladı. Hal böyle olunca ölen insanları kaldıracak, gömecek insan bulamadılar. Sokaklar ölülerle doluydu. Salgın bin dokuz yüz on sekiz Eylül-Kasım aylarında zirve noktasına ulaşmış ve Türkiye dahil tüm dünya ülkelerini etkilemişti. Toplantılar yasaklandı, okullar tatil edildi, kütüphanelerde kitap dağıtımı durdurulurken ulaşım araçları dezenfekte edildi. El sıkışmak bile suç haline gelmişti. Ölüm korkusu panik yaratmıştı. Ayağına salatalık bağlayan mı, cebinde patates taşıyan mı, çocuğunu soğana sokan mı dersiniz? Ancak en dikkat çekeni ağza takılan pamuklu maskelerdi. Ne yapıldıysa engel olunamadı. Salgın İspanya'da başlamadı. İspanyol nezlesi olarak adlandırılmasının sebebi İspanya'nın Birinci Dünya Savaşı'nda yer almamış olması ve askeri sansür nedeniyle diğer Avrupa devletlerinde salgından söz edilmezken İspanyol basınının salgın konusunu ilk kez gündeme getirmiş olmasıdır. bin dokuz yüz on dokuz Nisan'ında salgın sona erdiğinde Hindistan'da on sekiz nokta beş milyon, Rusya'da dört yüz kırk bin, İngiltere'de iki yüz yirmi sekiz bin, Fransa'da iki yüz kırk bin, İtalya'da üç yüz doksan bin, Amerika Birleşik Devletleri'nde ise altı yüz yetmiş beş binden fazla can almıştı. Amerika bu hastalık yüzünden savaştaki kaybından çok daha fazla insanını kaybetmişti.